Yine mi sen?
Evet, yine ben.
Oo, şapkan da güzelmiş. Sana tatil yaramış.
Çok teşekkür ederim.
Kaksel, şimdi bana müsaade et. Ben orada sunum yapacağım.
Tabii ki. Hemen gidiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizi yine Kaksel karşıladı. Bir düşmedi yakamızdan, değil mi? <laughs> Arkadaşlar şimdi Endonezya'dan gelen dinozor kargoları bölüm 2'deyiz. 5 tane figürümüz var. Endonezya'dan geldi. Dolap uygulaması aracılığıyla tanışmış olduğum Fatih kardeşim sağ olsun, o getirtti. Daha önceki videoda da söylemiş olduğum gibi eşi Endonezyalı, Endonezya'dan getirtiyorlar. Yani herhangi bir kargo, gümrük vesaire bunları ödemiyoruz. Bu Fatih kardeşimle yine metrobüs durağında buluştum Mecidiyeköy'de. Yine ufak bir sohbetimiz oldu. Şimdi gidelim o sohbete. Bakalım neler konuşmuşuz. Arkadaşlar Fatih kardeşimizin yanındayız. Endonezya'dan gelen Kargo 2 ya da Dinozor 2 diyeyim.
Aynen.
Bakın bu ikinci part geldi. Evet, ilk partta biraz kısa bir çekim oldu. Şimdi Fatih kardeşim kendisi de figürcü, söyleyeyim size, aynı zamanda alsat yapıyor. Endonezya'dan getirtiyor. Eşi Endonezyalı. Oradan bir şekilde getiriyorlar. Yine Türkiye piyasasına göre daha uyguna getirtiyor. Bilginiz olsun. Şimdi biraz da kendisini tanıyın istedim. O yüzden kamerayı kendisine yönlendiriyorum.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle ürünleri Endonezya'dan getiriyorum. Olabildiğince müşteri memnuniyetine. Aslında ben figürcüyüm. Dinozor da getirdim. Arkadaşımızla bu şekilde tanışmamız oldu. İnşallah kendisi memnun. Bu şekilde devam ederiz. İhtiyacı olanlara da yardımcı olmaya çalışırız.
Aynen öyle. İnanın dinozorlar çok detaylı. Kendisinin iletişim bilgilerini de ben açıklamaya yazacağım. Dolap uygulaması figür. Siz yine benimle irtibatta olursunuz. Ben kendisine iletirim. Özelden olmadı numarayı veririz. Kendisine iletişim halinde olursunuz. Dolap uygulamasında tanıştık. Güzel bir kardeşimizdir ve gerçekten ürünleri de çok iyi. Hepsi Endonezya'dan geliyor. Farklı farklı markalar var. Bugün işte ikincisini aldık. Sırada üçüncüsü de var. Üçüncüsünün ne olduğunu size söylemeyeceğim ama üçüncü olan da harika. Bilginiz olsun. Evet, şimdi figürleri aldık. Bakın içerisinde bu defa spoiler da vermiyorum. Eve gittiğimde o zaman göstereceğim. Arkadaşlar bu arada diyeceksiniz ki siz niye bir kafede buluşmuyorsunuz? Ramazan ayındayız biz şu anda. Tabii videoyu ben büyük ihtimal Ramazan'dan sonra yayınlayacağım.
Oruç tuttuğumuz için o yüzden yani kafeye gidip oturup da videoda çekemiyoruz.
Bir şeyler yiyip içemiyoruz.
Daha doğrusu evet, bir şeyler yiyip içemiyoruz. Ama Ramazan'dan sonra biz dışarıda kafede buluşup yine videolar çekeceğiz. Figür tanıtımları da yapacağız. Bilginiz olsun. Böyle ayaküstü buluşuyoruz. Keza ben çünkü işe yakın bir saatteyim. Yani saat 1'e geliyor, işe gideceğim. Bu kardeşimizin de işleri var. O yüzden böyle ayaküstü ama oturup daha detaylı sohbet edeceğiz. Aynı zamanda figürleri bir kafe içerisinde ya da bir dışarıda güzel bir ortamda çekeceğiz, videolar yapacağız. Bilginiz olsun yani.
Aynen öyle. Ben kendimi getirdim. Koleksiyonuma getirdiğim figürleri de en azından sizin önünüzde bir paket açılışı yapabiliriz. Hem böylece sizin de bilginiz olmuş olabilir. Öyle bir planlarımız var. İnşallah bunun serisi olacak.
Evet, devamı gelecek arkadaşlar. Endonezya'dan gelenler 1, 2, 3, 4, 5 böyle ilerliyoruz. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Evet. Videoyu izlediniz. Yine ayaküstü bir sohbetimiz oldu. Ondan sonra ne demişler? Yolcu yolunda gerek. Herkes işine gücüne döndü. Bu defa hepsini paketlerinden çıkarttım figürleri. Burada açmayacağım. Çünkü bazıları yırtıktı zaten, açılmıştı. Vakit kaybı olmasın. Şimdi Endonezya'dan gelen figürlerden birincisi. Bir dinozor değil ama King Kong. Hatta King Kong'la birlikte sahne almış bir dinozor vardı. Bakın burada. Hatırlarsınız. King Kong bunu yumrukluyordu. Hatta bir uçurumdan aşağı attı. Böyle ağaçlara falan dolanıyordu. O dövdüğü dinozor bu arkadaşlar. Vastosaurus muydu? Vasosaurus muydu? Neydi? Hep karıştırıyorum ismini. Filmdeki iki karakter de burada. İkisi de Endonezya'dan gelmişti. Bunu ilk bölümde açtık. Bunlar zaten Endonezya'dan gelen bir bölüm 1'de var bunlar. Bu bölüm 2'de kaya gibi. Yemin ediyorum hatta atsanız insanın kafasını yarar. Emanet gibi yani bunu emanet gibi taşıyabilirsiniz. <laughs> Çok ağır. Bakın şurada yara izi var. Her şeyini güzelce yapmışlar. Herhangi bir kusur yok. Üreticisi nedir onu bilmiyorum, yazmıyor. Made in China sanırım. Fatih'e de sormuştum. O da bilmiyordu. Ama çok kaliteli. Mükemmel bir tasarımı var. Bunu hemen dinozorun yanına koyalım. Şimdi ikincisine geliyor sıra. Bu uçan bir memeli arkadaşlar. Bunu da poşetten çıkarttım ve uçarak geliyor. Bunu da Jurassicworld filminden hatırlarsınız. Indominus Rex'in bu kuşların olduğu kafese girmişti. Hatta helikopter de düştü. Helikopter düşünce orada bir delik açıldı. Bütün kuşlar da o delikten kaçtı. Sonra da park alanına saldırıyorlardı biliyorsunuz. Bu da o saldıranlardan birisi. Bunun ismi neydi? İsmi lazım değil arkadaşlar. Çok detaylı bir figür. Geldi bakın şu detaylara.
Bu da plastik. Sert plastik. Bakın kuyruk kısmı. Şurası kızıl. Buraları böyle zebra gibi yapmışlar. Siyah beyaz çizgili. Organ kısımları görünüyor. Ayakları bakın şöyle, şurada parmaklar böyle dönük. Demek ki bu dinozorların buraları böyleydi. Ağız içi yine kırmızı. Bakın ağız da açılıyor bu şekilde. Güzel yapmışlar. Bunu da buraya koyalım. Şimdi bir raptorumuz var. Ağzı açılmamakta ısrar ediyor. Evet, açtım. Pusuya yatmış bir raptor. Görmüş olduğunuz gibi uzun da, pençeleri falan hazır. Bekliyor. Her an avının başında, sanki avlamış da birazdan yiyeceğim der gibi bakıyor. Bunun da üreticisi yazmıyor arkadaşlar. Şuralarda bir şeyler yazıyor ama yani Made in China yazıyor diye biliyorum. Tam net olarak başka bir şey göremedim. Ama çok detaylı. Bunlar yani Türkiye'de satışı yok. Çok güzel, çok detaylı. Raptor'u da böyle koyalım. Şimdi bir efsane dinozor daha var. Bu paketin içindeydi. Bu komple ambalajlıydı. Bunun ambalajında bir sıkıntı yoktu ama tamamen açtım. Bakın burada ne var. Bunu hatırladınız mı? Arog filminde de sahne almıştı. Cem Yılmaz'ın tekmelediği, çubuk attığı dinozorlar vardı ya. Baş belası. Hatta Jurassicpark 3 filminde adada bir tane ufak kızı yemişti bunlar. Çığlık atıyordu, hatırlarsınız. Bunlar küçük dinozorlar normalde ama bunlar sürü halinde gezdiği için her biri bir parça aldığı zaman zaten insanı paramparça eder. Ama burada büyük görünüyor. Normalde ufak bir dinozor. O baş belası dinozor bu. Hatta Jurassicpark 4'te de vardı galiba. Bir tane adam vardı. Tuvaletini yapmaya gitmişti. Sonra bir daha da o adama ulaşamadılar. Bu dinozorlar o adamı yedi. Hatırlarsınız o sahneleri. Bu dinozor. Bu da olmazsa olmazlardandı koleksiyonumda ve nihayet bunu da aldım. Bunu sona sakladım. Hazırsanız geliyor. Tut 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 tut. Bakın burada ne var? Mosasaurus. Filmin 4. bölümündeydi. Indoraptor'la sahne aldı. Hatırlarsanız bir an filmin sonlarında sudan çıkıyor. Bakın Indoraptor'u aynen şu şekilde sudan çıkıp boynundan tutup aşağı çekip öldürmüştü. Indoraptor'un katili.
Tyrannosaurus Rex'in de dostu Mosasaurus arkadaşlar. Hatta köpek balıklarının da atası denilebilir buna. Köpek balıkları herhalde bundan geliyor. Biraz da timsah anımsatıyor. Çok uzun. Yani herhalde bir 10, 20, herhalde 25 santim falan var. Kıvrımlı durmuş şu şekilde. Kuyruğuna bakın. Bayağı da bir detaylı duruyor. Görmüş olduğunuz dinozor. Şurada ufak bir leke var. Boya lekesi ama olsun. Problem değil. Çok detaylı yapmışlar. Bakın ağzını. Ağzı açılıp kapanıyor. Rengi de çok uyumlu olmuş. Bunun birkaç rengi daha vardı. Ben özellikle bu rengi istedim. Grisi vardı. Bu böyle mavi gri karışımı bir şey. Çok güzel olmuş. Çok detaylı. Buradan Fatih kardeşime çok teşekkür ediyorum. Şuraya koyalım. Hatta buna şey de diyebiliriz. Palamut gibi duruyor bakın. <laughs> Canım balık çekti. O balık bir dinozor. Evet arkadaşlar, Endonezya'dan gelen dinozorlar bölüm 2'yi de sonlandıracağız. Sonlandırmadan önce şunu da söyleyeyim. Bölüm 3 gelecek. Bölüm 3'ten size bir spoiler vereyim mi? Vereyim. Godzilla geliyor arkadaşlar. Bölüm 3'te Godzilla var. Ama sadece Godzilla değil. Birkaç dinozor daha gelecek. Bilginiz olsun. Bölüm 3 artık evde mi çekerim, kafede mi çekerim? Bakacağız. Baba dur, girme. Şimdi bu bölümü de sonlandırıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Göksel'in koleksiyonunu paylaşın, paylaştırın. Güzel sürpriz videolarla geleceğim. Hepinizi selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.